Şimdiki anlatacağımız aşı yongalı göz aşısı. Yongalı göz aşısı gözün odunsu parçayla birlikte alınmasından dolayı yongalı göz aşısı olarak isimlendirilmiştir. Kalemin uyuduğu, anacınsa uyandığı dönemde yapılır. Özellikle aşısı zor tutan türlerde yongalı göz aşısı gayet güzel sonuç vermektedir. O yüzden aşısı zor tutan meyve ağaçlarında oldukça başarılı bir aşıdır. Kesimlere yabancı değiliz. Kesimimiz öncelikle göz çıkartmayla gerçi sıralama çok önemli değil ama el çabukluğuyla kalemin veya gözün nem kaybetmeden alınabileceği bir şekilde çıkartılmasıyla başlıyor. İster anaçtan kesim yapalım, ister kalemden göz çıkaralım. Bir şey değişmiyor. Sizin kendi pratikliğinize göre bu değişecektir. Şimdi ben kesime geçiyorum. Öncelikle kalemden değil de biraz daha pratik olması açısından anaçtan başlayayım. Kesimimiz öncelikle gövde üzerinde düzgün bir yüzeyde. Ben şuradan yapmıyorum çünkü kalemimi aşıyı yaptıktan sonra tepeyi keseceğim ki aşı hem kaynasın hem yürüsün diye. O yüzden biraz daha gövdenin düz olduğu, yaralanmanın olmadığı yüzeye yakın yeri tercih ediyorum. Öncelikle şöyle gövdeden 45 derece açıyla bir kesim yapıyorum. Anaca doğru. Sonra yukarıdan bu kesime doğru bir yonga çıkartıyorum. Bu çıkarttığım parça gibi bir göz çıkartmam gerekiyor şimdi. Oraya yerleştireyim, bağlayayım diye. Şu gözü de kullanabilirim, şu gözü de kullanabilirim. Aynı kesimi kalemde gerçekleştiriyorum. Şöyle. Şimdi el çabukluğu ile kesenlerde bu mesafe otomatik el alışır ama ben her ihtimale karşı ölçerek yapıyorum. Ölçerek yapmak özellikle acemi aşıcılar için daha ideal bir sonuç verir. Şuradan girdiğimde ben gözümü rahatça çıkartabileceğim. Şimdi böyle bir dalış yapıyorum. Sonra paralel gövdeye ilerliyorum. Bakın gözümüz çıktı. Bunu alıyorum ve kesime yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi düzgün gövdede olduğu gibi oturdu. Dediğimiz gibi bu zor aşı tutan türlerde oldukça iyi cevap vermektedir. Şimdi zor aşı tutan deyince belki isim isteyebilirler. Kızılcıkta, kestanede aşı tutturmak zordur. Özellikle ağaç uyanıp yaprak verdikten sonra bu aşı yapılırsa o zaman aşıda başarınız artacaktır. Bağlamaya geçtik. Sıkıca bağlıyoruz şimdi.
Şuradan çaprazla açık alanları bağlamam gerekiyor. Hava almayacak şekilde burada. Bazen kalem aşılarında hava alması gerekiyor ama bu şekilde göz aşılarında çok hava almasını istemiyoruz. Alsa da çok büyük, en azından nemini kaybetmeyecek bir büyüklük olmaması gerekiyor. Şimdi ben bu aşının tam yonganın üst tarafından, hatta birkaç santim üst tarafından olabilir. Daha sonradan aşı tutup sürdükten sonra alttan kesim yapılır. Burayı kapatmak lazım. Bütün kuvveti göze versin, aşı tutsun diye. Yongalı göz aşımız da bu şekilde.